Selamlar dostlar. Bugün sizlerle beraber Blox Fruits'e yeni gelmiş adı olan Kitsune Adası'nı inceleyeceğiz. Şimdi hiç vakit kaybetmeden videoya geçelim.
Evet dostlar, Kitsune Adası'nı bulmak için gerekenler şu şekilde. İlk olarak Full Moon olması lazım ve aynı zamanda 6. tehlike seviyesinde olmanız lazım. Lakin Full Moon için şöyle bir koşul var arkadaşlar. Full Moon olmaya başladığı esnadan itibaren, yani ayın yükselmeye başladığı esnadan itibaren ayın batmasına 5 dakika kalana kadar vaktiniz var, süreniz var. Ayın batmasına 5 dakika kaldıysa, yani Full Moon'un bitmesine 5 dakika kaldıysa maalesef adayı bulamıyorsunuz. Şimdi adayı aramak için denizlere açılalım. Evet dostlar, az önceki cümlelerime ilave olarak ben bu videoda tam Full Moon çıkmaya başladığı esnada 6. tehlike seviyesinde olacağım. Size de bunu öneririm. Bu sayede Kitsune Adası'nın çıkma olasılığını arttırırsınız. Fakat tam ilerlerken Terror Shark kapabilir, farklı bir sıkıntı olabilir. Böyle bir durumda sıkıntı etmenize gerek yok. Full Moon çıkmış olsa bile hemen geminize atlayarak tekrardan 6. tehlike seviyesine doğru gidebilirsiniz. Tabii ki ayın batmasına 5 dakika kalmadıysa. Şimdi Full Moon'u beklemeye devam edelim. Evet dostlar, Kitsune Adası'nı bulmak için 6. tehlike seviyesine doğru ilerliyoruz. Peki Kitsune Adası'nı bulduktan sonra ne ile karşılaşacağız? İlk olarak Kitsune Adası Mirage Adası'na benzer bir şekilde bir anda ortaya çıkıyor. Ada ortaya çıktıktan sonra adanın içine girip adanın ortasında bulunan taşla etkileşime geçiyoruz. Bu sayede o esnada Full Moon olan ayı mavi aya dönüştürüyoruz. Ay mavi aya dönüştükten sonra adanın içinde ve etrafında bazı mavi orblar oluşuyor ve 5 dakika içerisinde bu mavi orbları toplamaya çalışıyoruz. Toplayabildiğimiz kadar orbu topladıktan sonra bu 5 dakika bitmeden elimizdeki orbları taşa götürmemiz lazım. Eğer yeterli sayıda orb topladıysak taş bize bazı ödüller veriyor. Bu ödüller topladığımız orb sayısına göre belirleniyor. Eğer ki 10 ila 20 arası orb topladıysanız taş size sadece para ve fragment veriyor. Lakin 20 ila 25 arası orb toplamayı başarırsanız taş size bazı ödüllerden bir tanesini veriyor. Bu ödüller sırasıyla bir adet kılıç yani Fox Lamp, 2 adet aksesuar, 1 adet title yani ünvan, 1 adet aura rengi, 750 fragment ve çok düşük olasılıkla Kitsune meyvesi şeklinde. Dostlar bu arada görevi tekrardan yaptığınızda taş hali hazırda sizde olan bir eşyayı tekrardan verebiliyor. Yani eliniz boş kalabiliyorsunuz. Evet dostlar, Kitsune Adası'nda yaşayacaklarınız bu şekilde. Şimdi adayı aramaya devam edelim. Evet dostlar, Full Moon olmak üzere ve şu anda 6. tehlike seviyesine girdik. Şimdi Full Moon olana kadar burada bekleyerek Kitsune Adası'nı çıkartmaya çalışacağız.
Evet dostlar, ufak bir aksaklık yaşasak da Kitsune Adası'nı çıkartmayı başardık. Şimdi Kitsune Adası'nın içine girerek taşı aktifleştireceğiz. Evet dostlar, daha önce de bahsettiğim üzere buradaki taşa gelip etkileşime girmeniz gerekiyor. Hemen taşla etkileşime geçelim. Burada Touch the Statue diyoruz. Ve gördüğünüz üzere mavi ay geldi. Şimdi 5 dakika içerisinde etraftaki mavi orbları toplamamız lazım. Hemen orbları toplayalım. Bu noktada sizden Buda kullanmanızı öneririm. Bu sayede çok daha rahat bir şekilde orbları toplayabilirsiniz. Evet dostlar, gördüğünüz üzere orblar ortaya çıktı. Ve bu şekilde ilk orbu topladık. Şimdi kalanları da toplayalım. Evet dostlar, şu ana kadar 12 adet orb topladık. Şimdi orbları toplamaya devam edelim. Evet dostlar, 1 dakikadan az kaldı ve şu ana kadar 24 adet orb topladık. Şimdi yavaştan taşın yanına geçelim. Bu şekilde tekrardan taşın yanına geliyorsunuz. Ve elinizdeki orbları vererek gördüğünüz üzere ben şu anda title yani ünvan kazandım. Bu şekilde ödülleri toplayabiliyorsunuz. Evet dostlar, Kitsune Adası bu şekildeydi. Şimdi sıradaki durağımıza geçelim. Evet dostlar, Kitsune Adası'ndan çıktık ve Mansion'a geldik. Bize Kitsune Adası'ndan ödül olarak title yani ünvan verdi. Hemen ünvana da bakalım. Böyle gösterecek olursam biraz burada tabi aramamız gerekecek.
En aşağılardadır diye tahmin ediyorum. Şöyle inelim. Ve gördüğünüz üzere 177. ünvan olarak Tailed Beast'i aldık. Siz bu şekilde kılıç, aksesuar veya başka bir ödül de elde edebilirdiniz. Evet dostlar, Kitsune Adası bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Ve aynı zamanda aşağıdaki linkten Discord'a da katılmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.